Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere mssql için veri tabanı ve tablolarını oluşturmayı anlatacağım. Bunu kod ile yapacağız ve new query diyorum. Bu işlemi yapabilmek için veri tabanına bağlı olmamız gerekir. Ben local'dan bağlandım. Diyorum ki create database cyber olsun ve go. Bu işlemi çalıştır anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bunun üzerinde işlem yapabilmemiz için bunu kullanmamız gerekir. İşte use cyber dediğim zaman go diyorum. İsterseniz ilk başta tablomuzu, veri tabanımızı oluşturalım. Gördüğünüz gibi commands completed successfully aldığımızda buraya bir refresh yaptığım zaman veri tabanım gelecektir. Şimdi bunu arkadaşlar use cyber diyorum. Veri tabanını tamamen refresh yapayım. Use cyber ve diyorum ki go. Arkadaşlar, <clears throat> burada tablo oluşturacağım. Create table, işte teamler tablosunu oluşturayım Cyber Warrior'ın. Diyeyim ki ilk başta bir ID gerekir. Bu ID'nin bir değişken türü olması lazım. Veri tipi. Kimlik önde mi? Önceliği var mı? Yok mu? Identity işte not null olacak. Yani bu otomatik olarak ID verecek anlamına gelir. Ve ben primary key olsun istiyorum. Diğer bir kolon ad olsun. Bu adı varchar işte 30 olsun. Kurucusu olsun, yani lideri işte varchar 30 olsun. İşte briefing olsun, text ve katılımcı diyelim. İşte katılımcı, onun türü de integer olsun arkadaşlar. Bunu böyle yaptığımız zaman bu kolonları, bu özellikteki kolonları oluşturacaktır. Bu cyber tablosunun altında. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi commands completed successfully çıkıyor ve teamler tablom oluşmuş. Design dediğim zaman Açıldığında göreceksiniz. İşte ad olmuş varchar 30 değerinde, işte identity, primary key, işte not null ve integer tipinde oluşmuş. Tablo oluşturma arkadaşlar böyle bir işlem. Çok basit bir işlem. Ben teşekkür. Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere mssql için veri tabanı ve tablolarını oluşturmayı anlatacağım. Bunu kod ile yapacağız ve new query diyorum. Bu işlemi yapabilmek için veri tabanına bağlı olmamız gerekir. Ben lokalden bağlandım. Diyorum ki create database cyber olsun ve go. Bu işlemi çalıştır anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bunun üzerinde işlem yapabilmemiz için bunu kullanmamız gerekir. İşte use cyber dediğim zaman go diyorum. İsterseniz ilk başta tablomuzu, veri tabanımızı oluşturalım. Gördüğünüz gibi commands completed successfully aldığımızda buraya bir refresh yaptığım zaman veri tabanım gelecektir. Şimdi bunu arkadaşlar use cyber diyorum. Veri tabanını tamamen refresh yapayım.